Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte World War Heroes oyununu oynuyoruz. Öncelikle başlangıç eğitim kısmını tamamladım ve bu şekilde bir oyunla devam ediyoruz. Bir sandık açımı geçti karşımıza. Sandık açımından sonra altın fiyatlarını gösteriyor. Hemen bir savaşa girelim. Oyunun genel olarak hatlarından size bahsedeyim. Silah değiştirme şu şekilde oluyor.
Evet arkadaşlar, ilk izlenimleri size anlatayım. Otomatik olarak ateş etme özelliği var. Bu sayede bilgisayardaki hissiyatı yakalayabiliyorsunuz. Onun dışındaki özellikleri ise grafikleri çok kaliteli geldi bana. Rahatlıkla vakit geçirebileceğiniz bir oyun. Diğer savaş oyunlarında bildiğiniz gibi ateş etmek için ayrı bir tuş yer alıyor. Bu da sizin için zaman kaybı oluyor. Yönünüzü değiştirmek zor oluyor biraz. Ateş mi edelim yoksa yönümüzü mü değiştirelim diye soruyorsunuz bana. Bu oyunda hiç öyle bir sorun olmuyor. Gördüğüm kadarıyla. Çünkü nişan almamız yetiyor.
Rakibin üstüne nişan aldığımız anda ateş ediyor zaten silah kullanıcımız. Bu şekilde hem mermi boşa gitmiyor hem de zaman olarak ve nişan alma olarak çok rahat ediyoruz. Bu sayede kullanıcı rahat bir şekilde oynadığı için de oyunda sarıyor bu şekilde. Ben oyunun ilerleyen döneminde bir sniper almayı düşünüyorum çünkü uzaktan vuruşların çok etkili olacağını düşünüyorum bu oyunda. Genellikle taarruz şeklinde saldırıyor herkes. Şimdiye kadar kimsede keskin nişancı tüfeğinin olduğunu görmedim. Ve online bir oyun olduğu için arkadaşlar arkadaşlarınızla da oynayabilirsiniz bu oyunu. Ve ikinci Dünya Savaşı'ndaki şartlarla savaşıyorsunuz. Gördüğünüz gibi bir örnek vererek size anlatacağım hemen bunu. O zamandan o zaman anlatan filmleri izlediğinizde zaten görmüşsünüzdür illaki. Size hemen göstereceğim. Bu tarz bombalar kullanılıyordu o zamanlarda. Evet. Bu tarz bombalar bile oyun içinde ayrıntı olarak verilmiş. Giyiniş tarzı, sonra silahların tasarımına bakacak olursak tamamıyla ikinci Dünya Savaşı'ndan kalıyor diyebiliriz. Evet arkadaşlar. Bu maçı kazandık. En iyi oyuncu olarak player diyor. Acaba ben miyim yoksa diğer player mı? Orasını bilmiyorum. Skora bakalım. Aynen benmişim. Diğer player o kadar iyi değilmiş. Lobiye gidelim. Öncelikle bir isim değişikliği yapalım.
Çünkü karışıklık oluyor arkadaşlar. Kendi skorumuzu göremiyoruz. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi rütbeler var. Nasıl oynuyorsanız o kadar iyi rütbelere geliyorsunuz. Bir savaşa daha girelim. Bu şekilde oyunu daha iyi tanıyacaksınız. Videonun tamamını izlerseniz oyun hakkında bir ön bilgi alıp çok iyi yerlere geleceğinizi düşünüyorum oyun içerisinde. Bu şekilde can sandıkları var. Canınız azaldıktan sonra gidip böyle alabiliyorsunuz. Benim canım bir tane düşmüştü, denemek için aldım. Bombayla öldürdüm arkadaşlar. Biraz daha pompalıya yönelmek istiyorum. Pompalıyı daha etkili buluyorum arkadaşlar diğer silahlara göre. Benim oynama şeklime çok uygun bence. Göğüs göğüs öldürme diye bir yer çıktı. Onun nasıl olduğunu test edeceğim şimdi. Evet. Rakibin canı az kalmıştı. ikiye bir geldiler. Bu nedenle öldüm arkadaşlar. Oyun biraz Zula'yı andırdı benim için. Biraz ona benzettim.
Bayağı kaliteli bir oyun arkadaşlar. Grafik olarak gördüğünüz gibi. Yani mobilde oynayabileceğiniz en iyi savaş oyunlarından birisi bence. Hem o dönemleri anlatması bakımından hem de grafik bakımından. Oynanış şekli olarak da tam not verdim ben bu oyuna. Cidden çok rahat bir kullanım şekli var. Diğer oyunlar gibi ateş etmekte zorlanmıyorsunuz. Rakibi gördüğü anda tetiğe basıyor oyuncunuz. Buradan biraz da taramalı tüfek kullanarak öldürmeyi deneyeceğim. Çünkü arkadaşlar pompalı tüfekte saçılma olduğu için gereksiz yere uzaktan sıkınca merminin çok az bir kısmı rakibe ulaşıyor ve öldüremiyorsunuz. Bu nedenle ölüyorsunuz. Bu hatayı yapmayın lütfen. Asist olarak da sayılıyor. İlk defa sayıldı bende. Skor olarak da çok kaliteli bence. Hani asistlerin sayılması, sonra öldürmelerin sayılması. Bunların ayırt edilmesi güzel bir şey bence. Devam edelim. Son iki dakikamız kaldı savaşın bitmesine. Şu an bir saniye bakıyorum. Şu an öndeyiz arkadaşlar. yirmiye on üç. Takımın hangisi olduğunu bir karar veremedim. Haritadan baktım bu nedenle. Uzaktan aldım. Arkadaşlar siz nasıl olmasını istiyorsunuz peki? Onu da yorumlarda yazarsınız. Bu şekilde otomatik olarak ateş etmesini mi seviyorsunuz yoksa sizin mi ateş etme tuşuna basmanızı istiyorsunuz? Bu muhtemelen ayarlardan değiştiriliyordur ama ben bu şekilde olmasını çok seviyorum. Çünkü ateş etme tuşuna basarken nereye ateş edeceğinizi ayarlayamıyorsunuz ve bu zaman kaybına ve ölmenize neden oluyor. Bu şekilde çok rahat ateş edip öldürebiliyorsunuz rakibi. Muhtemelen bu eli de biz kazanacağız. Ve böyle kazanmaya devam ettikçe daha zor kişilerle karşılaştıracaklardır muhtemelen. Şu an kolay kişiler geliyor genelde.
Evet arkadaşlar. Birinci oldum. Az önceki elde olmuş olduğu gibi. En iyi oyuncu yüzünü aldım. Başlangıçta biraz daha kolay olmuş olmasına rağmen ileride çok zorlaşacağını düşünüyorum. Hemen lobiye gidelim. Birkaç silah incelemesi yapmak istiyorum. Ekipmanlara bakalım. Öncelikle. Bu şekilde müsabakalar var arkadaşlar. Ölüm müsabakası, mevzi ele geçirme. Çok yönlü bir oyun. Bu yönünü de sevdim. Arkadaşlar bu istihkam küreği diye geçen şey, karşı karşıya kaldığınızda rakibi öldürmek için kullandığınız bir kürek. Görmüş olduğunuz gibi subay kılıcı, Japon kılıcı diye ileriye doğru gidiyor. Şurada bir muşta var. Sonra kılıç var, balta var. Bunları da alarak rakiple birebir yakın temas içerisindeyken kullanacağınız silahı seçebiliyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar oyun genel hatlarıyla. Eğer videoyu beğenirseniz, bu oyunun devamının seri halinde çıkmasını istiyorsanız beğenerek bunu gösterebilirsiniz. Şimdilik bu bölümlük bu kadar arkadaşlar. Oyun genel olarak bu şekilde. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.